Şimdi bakın arkadaşlar, bu motora yeni motosiklet yapılmış. Bu motosikletin problemi. Şimdi plakayı bir kapatalım mı? Bir bez koysan yeterli. Motorumuz Activa S. Komple yeni motor yapılmış. Debriyaj kapağını alalım Yunus abi.
Debriyaj kapağında 4 tane şey vardı. Civata.
Onu boş ver. O ayrıntı önemli. Koy üzerine koy debriyaj kapağını. Üzerine koy. Şimdi arkadaşlar bu motosiklet hava filtre kutusundan yağ kaçırıyor diye bana geldi. Biz motosiklete bir baktık. Yani hava filtre kutusundan neden yağ kaçırır motosiklet? Motosiklet çalışır vaziyetteyken düşerse eğer ve yerde fazla çalışırsa motosikletin üzerindeki hava tahliye kanalından hava filtresine yağ dolar. Buradan yağ atması gerekir normal şartlarda ama bu çok bir işe yaramıyor. Hep hava filtresini tıkıyor. Yani o yüzden yağ atabilir. Motosikletin içine fazla yağ konulursa yağ atabilir. Bir de motosiklet üfleme yapıyorsa hava filtre kutusundan yağ atabilir. Bu motosiklet bana hava filtre kutusundan yağ kaçırıyor diye geldi. Şimdi bakın arkadaşlar, sorunu size göstereceğim. Yunus abim kolay gelsin.
Eyvallah.
Şimdi bakın arkadaşlar. Bakın.
Maşallah.
Şimdi burası kırık mı çatlak mı bilmiyorum. Şimdi altında ne var bunu göremedim. Şimdi buraya bir macun tarzı çok sağlam bu Sunfix olabilir yapılmış. Şimdi burayı komple iptal etmişler. Arkadaşlar motosikletin sahibi yağı bu taraftan değiştirmeye çalışıyor. Mecburen öbür taraf iptal olduğu için. Şimdi arkadaşlar bu süzgeç tarafından yağ değiştirmeye kalktığınız takdirde yağın hepsi motosiklet üzerinden boşalmayacaktır. Boşalmayacak ve motosikletin üzerinde yağ kalacak ve bunun yağını dolduran arkadaş tekrar normal 750 milim yağını koyuyor. 200 milim de motosikletin içerisinde olsa motosikletin bloğunda toplam 950 1 litreye yakın yağ oluyor. Ve fazla yağ ya silindirlerden kaçırır, ya bu motorun karpuz arasından kaçırır, ya keçeleri patlatır. Bunların hepsi çok sağlamsa hava filtre kutusunda taşır. Bu motosiklette tahmin ediyorum fazla yağ hava filtre kutusuna taşınıyordu. Çünkü ben motosikletin hava filtre kutusunun ayakları kırık diye yenisiyle değiştirdim. Yaklaşık 2-3 gündür kullanıyorum ve ciddi derecede zorladım. Herhangi bir yağ kaçırması, üflemesi yok motosiklette. Duman atma yok. Zaten yeni motor yapılmış. Tahmin ediyorum problemi bu motosikletin yağı süzgeçten değiştiği için buraya böyle bir macun çekilmiş. Şimdi arkadaşlar eğer motosikletinizin yağını sağ taraftan değil sol süzgeç tarafından değiştiriyorsanız tekrar geri üzerine yağ koyarken ezbere yağ koymayın.
Kontrol ederek çubuktan seviye kontrolü yaparak koyun. Eğer ezbere yağ koyarsınız, buradan açtığınız yağ hiçbir zaman tamamı boşalmayacak ve motosikletiniz içerisinde en az 250-200 milim yağ olacak ve siz üzerinize 750 koyduğunuz zaman 1 litreye yakın bir yağ olacak ve o da bu şekilde bir problem yaratacak. Ve buradan gelen motosikletlerin çoğunda bakın arkadaşlar hep söylüyorum, şanzıman hava hortumları böyle olmaz. Bunun buradan hava filtre kutusuna giriyor olması lazım. Eğer buraya girmezse buradan su alır, şanzıman bozulur. Bunu artık söyleye söyleye benim dilimde tüy bitti. Yani şu hortum bir yakıt hortumu. Sedat'cığım geçsene şuradan yakıt hortumuna. Bak rafta yürü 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 yürü. Sağda bak hortum, siyah hortum, siyah.
Hemen sağında poşetin içinde.
Tam karşında bak, tam karşında. Heh. Evet. Bakın arkadaşlar bu yakıt hortumu. Ben bunu böyle aldım. 100 metre mi, 50 mi, 25 metreymiş. Çok da değilmiş. Ben bunu alıyorum böyle. Şu şekilde kesiyorum oraya yetecek kadar. Buraya takıyorum. Bu zaten çıkma yerinden çıkıyor. Takıyorum. Bunu da getirip hava filtre kutusunun içine koyuyorum. Yani bu basit bir ayrıntı. Bunu buraya getirip taktığınız zaman burası su almayacak ve şanzımanınız hava alacaktır. Bilginiz olsun. Çok basit bir ayrıntı. Yani yakıt hortumu kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu motosiklette bir çekiş problemimiz vardı. Bir varyatör bakımı yapacağız ama öncesinde ben şimdi burayı kıracağım. Bunun altında nasıl bir problem var? Eğer böyle blokla alakalı çatlak kırık durumu söz konusuysa ki zannetmiyorum. Bakın buradan yağ kaçırıyor. Bakın şuradan kenarından şuna bastırdığım zaman şu kenar tarafından şöyle odaklayabilirsem. Haydi. Şöyle şu kenar tarafından yağ kaçırıyor. Bu bizim için iyi bir şey. Çünkü ben bunu vurdum mu bu tek parça halinde büyük ihtimalle düşecektir inşallah. Şimdi bir bakalım, kırık varsa kaynağa göndereceğim. Yalamaysa heleko ile diş açacağız. Neyse buraya şimdilik fazla zorlamayacağım. Motoru yatırıp yerde yapalım bu işi. O yüzden Yunus abinin bir varyatör bakımının bitmesini bekliyorum. Haydi haydi.
Bilmiyorsun alalım.
Pinyonu niye sen pinyonu sen o neyi sökmeye çalışıyorsun? Alma abi bakayım bir. Niye bu kadar sert geliyor bu? Kapağı tekmelemişler mi? Zaten bu motorun takılma sebebi bu.
Çakmışlar hani.
Çakma değil, kapağı yerde çekiçliği takmışlar. Ondan kaynaklı oluyor bu. Bu böyle olduğu zaman da az önce dedin ya sen marş basarken niye sıkıştı motor diye. Bundan kaynaklı. Şimdi arkadaşlar genel temizliğini yaptım. Ben buralarda bir çatlak göremedim. Dişlerinde de herhangi bir yalama durumu söz konusu değil. Burada. Şimdi bunu içine düşürmeden şöyle buralara kadar hep Sanfix sürülmüş. Şimdi büyük ihtimalle daha önceden buraya bir işlem yapılmış. Şimdi bunun burasında bir yamukluk var galiba.
Ne yapıyorsun Engin?
O yüzden İyiyim İbrahim abi, sen nasılsın? Ama sen bunu yaptın da ceza yiyebilirsin ama hem de arka cama, haberin olsun.
Bir şey olmaz. İki servis aldım mı yoldan?
Şimdi anladım olayı. Bak burada diş yok aslında, görüyor musun? Burası yalama olmuş şurası. Şurası. Bunu macunu basıp böyle koymuşlar. Burada diş gibi duruyor. Aslında bu dönen macunda dönüyor şu anda. Hani orada bir diş yok. Macun dişe göre tuttuğu için. Orada bir diş yok. Bunu şöyle yaptığın zaman bak nasıl kırıldı geliyor, görüyor musun?
Ha, oraya diş mi açacağız?
Buraya bakacağız şimdi yapacağım ama bu yazık günah. Şimdi bu buna motor yapıldığında bu işlem yapılsaydı şimdi bu bütün pislikler motorun içine girecek. Buna yağ koy boşalt, yağ koy boşalt, ne kadar yapsan da motor açılmış gibi temiz olmayacak. Bir karga burnu verebileceğim mi abi bana oradan?
Aynen öyle. Bak. Ben gidiyorum Engin'im.
Tamam İbrahim abi, hayırlı işlerin olsun.
Valla gelme şansım yok benim. Nasıl olmuş Yunus abi? Abi on numara olmuş. Ceza yiyene kadar devam.
Şimdi arkadaşlar burada ilaç vardı. İlacı temizledim. Bu etrafında bir kırık çıkık göremedim. Niye böyle yapılmış derken içini de temizlemeye çalışırken bakın arkadaşlar. Şunun et kalınlığı, şu ışığı tutabileceğim mi Sedat şöyle? Şöyle Hasan'cığım. Arkadaşlar bu silindirik bir şekilde böyle içeri doğru gider. Buraya daha önceden bir kaynak işlemi yapılmış. Yani buraya yanlış işçiliklerle burası kırılmış. Şurada et kalınlığı burada en fazla 2 milim. Şuradaki et kalınlığı en fazla 2 milim. Bunun böyle içeri doğru gidiyor olması lazım. Şimdi bu motora motor yapılmış. Yani bu motor baştan aşağı yeni yapılmış. Bu motor inmişken bu gönderilip kaynakçıda buraya silindirik bir şekilde yapılabilirdi. Ben yaptıktan sonra videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Şimdi yeni yapılmış motoru tekrar şu problem yüzünden gene indireceğim. Yazık günah, harcanan paraya da işçiliğe de yazık günah.
Evet arkadaşlar, şu anda yağ tapasının orayı komple temizledik. Burası kaynağa gidecek. İçindeki çapakları falan hepsini temizledik motoru indirmeden. Ondan sonra ön varyatörümüzü, altında bu çatanda boşluk vardı. Yenisini taktık. Tam kayışımı elime aldım. Arkadaşlar kodu okuyabiliyor musunuz? 743 20 30 A. Bu kayışı activa S'e taktığınız zaman bu motosiklet ortalama 110-120 km hıza kadar çıkabiliyor. Değil mi Hasan Ustam?
Evet abi, doğru.
Ama 2000 kilometrede de kopabiliyor. 5000'de gidebiliyor. 7000, 10.000 çok nadir.
Tamamen kullanıcının.
Yani bu kayış hemen kopuyor. Yani yanlış ölçü. Arkadaşlar Activa S'in kayış ölçüsü 750'dir. Yani 750 koyman gerekiyor. Şöyle Hasan'cığım tut. Hasan şurayı çek. Bak şimdi. Sen kayıtlı durdurmuş muydun?
Yok, kayıt çalış.
Hayır, şu an kayıt değil.
Tamam bak şimdi hizalıyorum şuradan bak yavaş yavaş. Tam sıfıra sıfırladım. Şey hani böyle şuraya kadar doğru mu? Sıfır.
Evet, doğru.
Tuttum. Bak geliyorum. Bak.
Şu kadar bir boşluk kalıyor.
Bak görüyor musun? Şöyle şu kadar. Şu kayış.
Var yani abi, gene bayağı boşluk.
Var. Payı var. Yani arkadaşlar daha uzun kayış takmak gerekiyor. Bu kayış taktığımız zaman motosiklet 80'i 90'ı geçmeyecek. Ama zaten bunu fabrikadan aldığınız zaman da o hızları geçmiyor. Paket servis için 80-90 ideal bir hız. Önemli olan hız yapması değil, ne kadar uzun süre işletmede kaldığı. Haksız mıyım? Yolda kalmadan ne kadar uzun kilometre gidebiliyorsa en sağlıklısı odur.
Haklısın abi.
Yunus Usta sen burayı toplarsın. Şimdi arkadaşlar Yunus abi varyatörleri söktü. Toplarken dedi ki abi arka taraftan yay gibi bir şeyler çıkıyor. Nerede, attın mı onları Yunus abi?
Attım.
Helal olsun sana.
Dur şuraya bir yere atmıştım.
Saniyeler içinde nasıl yok edebildin Yunus abi?
Şuraya bir yere atmıştım ama.
Tamam neyse önemli değil. Şimdi bakın arkadaşlar buna 2 ay olmuş ya da olmamış motor yapılmış.
Elimde kırıldı gitti.
Yani bakın burası yalama olmuş şu arka varyatörün somunu. Bunu bu şekilde atmaya çalışılmış. Yunus abi şunu bir sessiz al. Bu buraya böyle atılmış. Şimdi arkadaşlar böyle yalama somunu buraya attığınız zaman bu şanzıman miline zarar verebilirsiniz. Yani şu 3-5 liralık bir ayrıntı ama bu 700 liralık bir ayrıntı. Yani yazık günah, şu 3-5 lira için bunu yapmayın. Ama bu yalamaysa bunu atıp buraya yenisini takmanız gerekiyor. Yani burada bir yalamalık fark ettiğiniz zaman baktınız diş kapmış, kullanmayın abi. Hemen yerine yenisini atın. Problem değil yani. Eğer bunu kullanırsanız bu başka ustanın elinde patlıyor. Yani bunu gördüğünüz vakit bu tarz şeyleri hemen yenisiyle değiştirmeniz gerekir. Çünkü bu sefer şanzımana zarar verecek. Bu burayı tam güçte tutamayacak. Bu arkadaş uzun yoldayken bu vida yerinden çıkacak. Bu tas oynayacak. Bu motosiklet yolda kalacak. Kendine zarar verecek. Ne için? 5 liralık bir somun için. İnanın hiç gereği yok.
Tamam, kapatabiliriz. Arkadaşlar yağ tıpası yalama olan Activa S'imize bakın şöyle güzel bir kaynak işlemi yapıldı. Güzel bir diş açıldı. Burası kesildi, yerine yeni parça kaynatıldı. Eskisi kadar sağlam oldu. Bir daha yağ kaçırmayacak. Böyle garip garip işlemler, macun falan atmaya gerek yok. Ondan sonra görmüşken bu motosikleti arka fren balatası değiştirecektim. Bakın arkadaşlar, şimdi az önce bunu çıkarmaya çalıştık yerinden. Penseli çok zor çıktı. Hala şu an dahi bunu söktük. Kayıt için yerine koydum. Hala dahi zor çıkıyor. Bakın arkadaşlar, arka fren balatası değişimi balatayı sök yenisini tak değildir. Bu motosikletlerde her balata değişiminde bu freze yerinden sökülüp buranın tel fırçayla bir güzel fırçalanıp içinin temizliği yapılıp ince bir gres sürüp o şekilde yerine takıp balata değişimi yapmak lazım. Bunu yapmazsak ne olur? Frende hissizlik yaşarız. Frenimiz taş gibi olur. Burası ne kadar sert olursa fren telimiz erken kopar, yıpranır, bütün yük tele biniyor çünkü. Onun haricinde frene basarsınız bırakırsınız ama motor hala fren yapmaya devam eder, takılı kalır. Onun için buralara falan ekstra yaylar falan koyuluyor. Hiç gerek yok. Her balata değişiminde buranın temizlik işlemi yapılsa yani böyle şeylerle uğraşılmaz. Gerçekten çok kötü durumda. Yani her balata değişiminde bunun temizliğinin yapılması lazım. Diğer Vespa grubunda, Piaggio grubunda ya da başka motosikletlerde bunun burasında böyle bir keçesi oluyor. Keçe olduğu zaman buraya su gelmiyor. Buradaki yağ da dışarı çıkmıyor. Tamam, onda uzun ömür olur. 30 bin 40 bin gidebilir ama bu motosikletlerde her değişimde bir freze temizliğinin yapılması gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar gene bu meşhur Activa S'imizdeyiz. Motoru çalıştırdım. Motordan çok ince bir ses geliyor. Böyle crank sesi gibi. Varyatör bakımı zaten yapmıştık. Emin olmak adına içerisinde varyatör olmadan çalıştırdım. Subaplarına bakıyorum. Subap değil. Yunus abi alabilir miyim?
Hemen göstereyim.
Şimdi bakın arkadaşlar. Şu fan pervanesi. Fan pervanesine 3 tane vida girer. Bu vidaların uzunlukları o kadar önemlidir ki. Şimdi niye önemli onu da göstereceğim. 2 tane vidamız şu normal. Şu üçüncü vidanın uzunluğunu görüyor musunuz? Bu motosiklete 1,5-2 ay kadar önce yeni motor yapılmış. Yazık günah. Şimdi bu fan pervanesinin 3 vidası 1, 2, 3 buradan bağlanıyor. Hemen şurada arkasında bakın görünüyor görselde sargı var. Bu vidayı uzun yaparsanız bu vida sargıya çarpar. Hem ses yapar hem de sargının üzerindeki yalıtımı parçalar, sargı bozar. Yani bir uzun vida atmanız sizi sargıdan edecek. Motoru yolda bırakacak. Sesli çalışacak. Yani yazık günah yani arkadaşlar. Yani bunlar dikkat edilmesi gereken ayrıntılar. Biraz böyle ifşa gibi oluyor ama ya kusura bakmayın, ben de gördüğümü böyle sizlere göstermek istiyorum. Yani Bu yazık günah yani. Bunu bilen adam bunu böyle yapmaz. Büyük ihtimalle bunu çırak falan toplamıştır. O yüzden ben dükkanımda motor revizyonu yaparken kesinlikle başkasına vermiyorum. Hani motoru sökmeye, parçalamaya tamam yardımcı oluyor arkadaşlar ama toplarken her zaman yanlarında oluyorum ki bu tarz hayati konuları da sürekli sürekli vurgularım, bahsederim. Yani yazık günah, ben bu motoru bitirmeye çalıştıkça motorun her yerinden bir şey çıkıyor. Yani bir önceki ustanın hep yanlış yapmış olduğu işlemleri toplamaya çalışıyorum. Şimdi bunu da yaptıktan sonra motosikletimizi bir güzel yıkayıp inşallah Allah izin verirse sahibine teslim edeceğiz.